Merhaba dostlar. Bir erkekten duyduğunuz tek bir cümle hayatınızın yönünü değiştirebilir mi? Her kadının içinde bazı sözler işittiğinde kalbine saplanan görünmez bir korku vardır. Belki bu sözler bir ayrılığın habercisi, belki bir güvensizliğin, belki de bir ilişkinin sarsılmaz temellerini yıkan bir itiraf. Düşünün, sevdiğiniz adam size dönüp beklenmedik bir cümle kuruyor. Artık seni eskisi gibi hissetmiyorum. Ya da benim daha fazlasına ihtiyacım var. İşte bu an çoğu kadın için de sadece bir konuşma değil, kimliğini, değerini ve ilişkideki yerini sorgulamasına neden olan bir kırılma noktasıdır. Peki neden bazı sözler bu kadar güçlüdür? Neden kadınlar erkeklerin ağzından çıkan bazı cümlelerden derin bir şekilde etkilenir, hatta korkar? Bunun cevabı sadece romantik ilişkilerde değil, insan psikolojisinin en temel dinamiklerinde saklıdır. Güven, bağlılık, aidiyet. Hepsi birkaç kelimeyle sarsılabilir. Bu videoda kadınların neden bazı sözlerden bu kadar etkilendiğini, erkeklerin bu sözleri neden söylediğini ve ilişkilerde bu dinamiklerin nasıl yönetilebileceğini inceleyeceğiz. Carl Jung'un gölge teorisinden modern psikolojiye, toplumsal beklentilerden kişisel deneyimlere kadar geniş bir çerçevede bakacağız. Ve sonunda şu soruya birlikte yanıt arayacağız. Kadınların bu korkusu aslında erkeklerin söylediği sözlerden mi kaynaklanıyor, yoksa kendi içlerindeki daha derin bir yaradan mı? Sözler sadece ses titreşimleri değildir. Anlam yükleri, duygusal tetikleyiciler ve bilinç dışı çağrışımlar taşırlar. Özellikle kadınlar için ilişkide duydukları cümleler çoğu zaman sevgi ve güven algısının temelini belirler. Bir kadına artık seni sevmiyorum denildiğinde bu sadece bir duygu beyanı değildir. Aynı zamanda onun bütün benlik algısına yönelmiş bir saldırı gibi hissedilebilir. Çünkü kadınların çoğu ilişkilerde kendi değerini partnerinin sevgisiyle ölçme eğilimindedir. Sen hiç aslında bir cümle yüzünden tüm ilişkinin elinden kayıp gittiğini hissettin mi? Ayşe yedi yıllık ilişkisinde sevgilisinden şu cümleyi duydu. Ben aslında özgür hissetmiyorum. Bu tek cümle yıllarca inşa edilen güveni yerle bir etti. Ayşe'nin zihninde o an ben yeterli değilim düşüncesi dönüp de durdu.
Medyada sık sık gördüğümüz boşanma haberlerinde ise tarafların ayrılık gerekçeleri aslında çoğunlukla tek de bir cümleye dayanıyor. Artık yapamıyorum. İşte bu yüzden sözler sadece dudaktan çıkan sesler değil, bir ilişkiyi ayakta tutan ya da yıkan görünmez gizli güçlerdir. Peki kadınlar bu cümleleri korkuyla hatırlarken erkekler onları hangi duyguyla kurar? Çoğu zaman bu sözler ani bir öfkenin değil, uzun süredir bastırılmış hislerin adeta bir dışa vurumudur. Bir erkek artık sana eskisi gibi hissetmiyorum dediğinde aslında şunu söylemektedir. Kendi kimliğimi kaybediyorum, özgürlüğümü yitiriyorum. Bu kadın için reddedilme olarak algılansa da erkek için çoğu zaman kendi varlığını bir tür koruma çabasıdır. Erkekler gerçekten kadınları kırmak istedikleri için mi bu cümleleri kuruyor, yoksa kendi korkularından mı kaçıyorlar? Mehmet yıllarca partnerine hiçbir şey söylemedi. Sonunda bir gün böyle devam edemem dedi. Aslında söylemek istediği yıllarca kendi ihtiyaçlarının görmezden geldiğiydi. Ama cümle partneri için adeta bir yıkım oldu. John Gray'in Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten kitabında belirttiği gibi erkekler çoğu zaman içsel ihtiyaçlarını ifade etmekte zorlanır. Söyledikleri söz aslında içsel sıkışmışlıkların basit ama yıkıcı bir yansımasıdır. Yani çoğu zaman mesele kadının değeri değil, erkeğin kendi varoluş mücadelesidir. Kadınların bu sözlerden korkusu aslında çocukluktan itibaren içselleştirdikleri değer algılarından gelir. Kültür, kadına sevildiği sürece değerli olduğu mesajını verir. Peki bir kadın kendi değerini sevgiye bağlamasa bu cümleler hala bu kadar güçlü olur muydu? Sosyal medyada sık sık gördüğümüz terk edildim, bittim paylaşımları aslında bu kültürel kodların adeta bir yansımasıdır. Kadın kendini eksik hissetmez ama sevginin eksikliği onda eksiklik hissi yaratır. Elif ise lise yıllarında ailesinden yeterince sevgi görmedi. İlişkilerinde duyduğu her olumsuz söz çocukluk yarasının yeniden açılmasına neden oldu. Partneri senden emin değilim dediğinde Elif için bu sadece bir belirsizlik değil, tüm kişiliğine yönelmiş adeta bir tehditti. İşte tam da bu yüzden bazı sözler kadının zihninde geçmiş travmaları tetikler, bugün olduğundan daha da acı verici olarak kılar.
Carl Jung der ki, insanlar bilinç dışına dönüp bakmadıkça kaderleri onu yönlendirir ve onlar buna kader der. İşte bu yüzden ilişkilerde sözlerin gücü sandığımızdan çok ama çok daha büyüktür. Çözüm hem erkek hem kadın için bilinçli iletişim kurmaktan geçiyor. Erkekler duygularını saklamak yerine açıkça ifade etmeli, kadınlar ise duydukları sözleri kendi değerleriyle özdeştirmemeyi öğrenmelidir. Bir çift ilişkilerinde iletişimi geliştirmek için terapiye başladı. Erkek, ben özgürlüğümü kaybetmekten korkuyorum diyebildi. Kadın ise senin kaygıların benim değerimle ilgili değil diyebildi. O günden sonra ayrılık değil, yakınlaşma başladı. Peki sen ilişkinde bir gün bu cümleleri duyarsan tepki vermek yerine anlamaya çalışabilir misin? Her kadın bazı sözlerden korkar ama asıl mesele bu sözlerin ne anlama geldiğini ve nasıl ele alındığını bilmektir. Artık seni sevmiyorum demek gerçekten sevgisizlik midir? Yoksa farklı bir ihtiyacın ifadesi mi? Bu videoda gördük ki sözler hem yıkıcı olabilir hem de dönüşüm için bir kapı çok rahatlıkla açabilir. Önemli olan kelimelerin arkasındaki duyguyu, korkuyu ve de ihtiyacı görebilmektir. Şimdi sana soruyorum. Sen de hiçbirinin söylediği gibi tek bir cümle yüzünden tüm hayatının alt üst olduğunu hissettin mi? Yoksa senin söylediğin bir cümle karşındakinin dünyasını mı yıktı? Unutma, sözleri kaderi belirler. Ama doğru kullanıldığında kaderi yeniden yazabilir. Eğer bu videodaki fikirler sana dokunduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutma. Senin düşüncelerin başkalarının da uyanmasına ilham olabilir. Hoşça kalın arkadaşlar.